Dağ başında bir avcı kulübesi. Yerler diz boyu kar. Ocakta ateş, dışarıda rüzgar. Hadi gel. Önce sevişmeliyiz uzun uzun. Yerdeki ayı postunun üzerine uzanmalıyız. Bütün vücudunu santimetre karelere ayırıp birer birer öpmeliyim. Ve sonra sımsıkı sarılmalıyım sana. Böylece ölmeliyiz. Aradan yıllar geçip bizi buldukları zaman etlerimiz çürümüş olsa da kemiklerimiz ayrılmamalı birbirinden. Hadi gel. Nefes almak hüner değil. Seninle ölmek istiyorum.